Ee, Kar mısın? Sen bana vurabilir misin? Ben e, ben de sana özel güçlerimi göstereceğim. Senin özel gücün yok ki. Bana vursam ölürsün. Ölmem ölmem, sen vur. Tamam, vuruyorum. Fıça. Oo, tamam tamam yani biraz biraz acıtmış olabilir. Şimdi ben sana özel gücümü gösteriyorum. Kardeşim, sen en son ne demiştin? Abicimsin. Çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Kardeşim. Sana güçlerimi göstereceğimi söylemiştim. Artık kardeşime sadece gördüğünüz karma sadece özel gücümü kullanıp saniyeler içinde etrafına bombalar yerleştirdim. Süper gücüm. Neyse, abone olun, like atın. Lütfen. Eğer abone olursanız size e, bebeklik fotoğrafımı göstereceğim. Evet arkadaşlar, eğer bu videoya ha, hmm, yirmi like gelirse arkadaşlar, bu videoya yirmi like gelirse, yirmi değil ya. Bu videoya beş like gelirse arkadaşlar, diğer videoda başında bebeklik fotoğrafımı göstereceğim. Evet. Neyse arkadaşlar. Bay bay.